Merhabalar, bugün Arzum Foodie elektrikli sefer tası ürününün hem kutu açılışını hem de incelemesini yapacağız. Ürün bu şekilde, bir internet sitesinden aldım ben de. Kutu içeriğini göstermişler yan tarafında. Farklı renk seçenekleri var sanırım. Beyaz, pembe ve siyah olmak üzere. Şimdi benim aldığım beyaz olması lazım. Şimdi kutu açılışını bir yapalım. Evet, ürünü ilk açtığımız zaman basit bir çanta bizi karşılıyor. Bununla taşımak için YouTube'da kendi Arzum'un resmi videosunda bununla taşındığını görmüştüm ben ama pek açıkçası sağlam gibi durmuyor. Burada sıkmak için ipleri de var. Bununla da bir deneme yaparız ama açıkçası buna çok güvenilmesini tavsiye etmem. Servisle ilgili ıvır zıvır kağıtlarımız çıkıyor. Evet, ürün bu şekilde. Güzel ambalajıyla ve köpüklerle beraber gönderiliyor. O yüzden herhalde kargoda zarar görmesi çok olası değil. Şimdi bunu kenara bırakıyorum. Ürün ambalajıyla şu şekilde. Bir çıkartayım bunu oradan. Evet, gayet aslında şık duruyor. Bantlarla açılmasını engellemişler. Şurada bir kendi elektrik fişi için bir port bulunuyor. Bunlar böyle kulakçık şeklinde taşımak için güzel bir tasarım olmuş. Şimdi bandajlarını bir sökeyim şunların. İçine bir bakalım. Bantlar sökülürken burada biraz iz bırakıyor açıkçası. Bayağı kuvvetli bantlar kullanmışlar. Ama hani kalıntı sadece, bir iz durumu yok.
Evet, bütün bantlarını söktüm. Şimdi ürünü parçalara ayırabiliriz. İlk kısmını çıkarttığımızda küçük kapaktan sonra bu vakumlu olan sanırım. Vakumlu küçük tas çıkıyor. Bunun için açayım. Burada sızdırmazlık için bir silikon kullanmışlar. Burada da bir ekstradan bir silikon daha var. Bu tıpa olarak herhalde bunlar. Tam bilmiyorum, bakacağız. Evet. Bu sanırım paslanmaz çelik. 304'müş. ST 304. Evet. Burada da ısıtmak için ısıtma modunu kullanacağımızda ürüne takmamız gereken 220 voltluk fişi çıkıyor. Bu tarafa kendi ürün tanıtımlarında yumurta konabildiği ve yumurtayı pişirebildiğini yazmışlar. Bunu denemedik. Denediğim zaman onun da videosunu çekerim. Evet, bu kısım da böyle kolay bir şekilde çıkıyor. Şimdi yine bir bu sefer tekrar vakumlu kapakla aynı kapak. Daha geniş bir saklama kabı, artık taşıma kabı, ne demek istiyorsanız ondan çıktı. Böyle bir iğneli, altında iğne olan bir ölçek var. Bu sanırım suyu koymak için bunu kullanacağız. Burada da kullanmadan önce çıkartmamız için küçük kağıtlar koymuşlar. Evet, bunların da şöyle içinden çıkan küçük metal tutacaklar var. Bir şeyi bunun içinden çıkartırken elinizin yanmaması ya da kolay çıkartmanız için iyi düşünülmüş bir şey. Burada vakum için kullanacağımız vakum aracı normal pompa gibi aslında. Sadece ters çalışıyor. Aynı bu vakumlu kapaklardan bir tane daha çıktı.
Bu kart, şu suyu koyma haznemiz burasıymış. Suyu koymak için burası kullanılıyor. Daha sonrasında da herhalde buharla ısıtma ya da pişirme yapıyor araç. Aslında şu şekilde koyduktan sonra bunu da buraya koyduğunuz yiyecek artık besin maddesinden sonra üstüne bir kademe daha bir şey koyabiliyorsunuz. Daha sonra bunu kapatıyorsunuz. Bu vakum pompasıyla vakumluyorsunuz. Ara hazneyi yerleştirebilirsiniz. Ara hazneyi yerleştirdikten sonra tekrar bir tas ve tekrar başka bir yiyeceği buraya koyup bunu da tekrar yine aynı şekilde, bu zaten herhalde hepsine oluyor. Aynı kapak kullanılıyor çünkü. Buraya da koyduktan sonra en üstteki kapağını yerleştirip alıp taşıyabilirsiniz. Şurayı da kilitleyeyim. Burayı kilitlemeyi unutmuşum. Evet, gayet şık bir ürün açıkçası. Sadece yemek konduktan sonra bu kabloyu bir başka çantada taşımanız gerekebilir. Şimdi kendi çantasına bir yerleştirip bakayım. Belki kabloyu da burada yer bulabiliriz. Evet, kabloyu da sığdırabiliriz aslında. Şu şekilde. Hatta şu kulakları da kapatıp daha da derli toplu bir hale getirebilirsiniz. Şunu da sıktırıp. Evet, bu şekilde ürün kullanılabilir. Zaten vakum aparatına ihtiyacınız olmayacak. Bir de suyu koymak için eğer başka bir ürün kullanırsanız buna da ihtiyacınız olmayacaktır. Bu şekilde Foodie'nin kutu açılışını yapmış olduk. Nasıl kullanılacağına dair ya da kullanımdan sonra ne gibi pozitif ya da negatif yönleri olduğu için de başka kullandıktan sonra bir video çekeceğim. Ürün kutu açılış videosu olmadığı için böyle bilgilendirici bir video çekmek istedim. Sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.